Poligon deneyimim. dokuz milimetrelik mermilerle
Mermiden önce gittim mermiyi yakaladım. Bak.
Ee, ben size köyde attırırdım bedava.
atış yapacağız. Ben daha önce kuru sıkı deneyimim oldu ama babamın silahıyla falan. Bunu şey yapmam lazım çünkü şey ruhsatlı değil.
Boka bastık.
Sizlerden daha iyi yapacağıma yüzde yüz eminim. Bakacağız.
Hadi bakalım birinci kim olacak?
Bakacağız. Aynen, sonunda bakalım kim olacak.
Atacağız işte. Nişancılığım iyi değildir çok.
Silah silah diye tutturuyordun.
Ben silah atıyor, atmayı seviyorum. Ben magandayım. Valla bir tane boş. Gerisi hedefi tuttu. Öldürür.
İyi, dokuz yeterli.
Tabii. Bir de, bir de ben sonra. Vallahi da onu attı.